Öncelikle merhabalar. Bugün sizlere Reiden ile nasıl bütün Steam oyunlarını bedava alabileceğinizi göstereceğim. Uygulamada kesinlikle bir ban riski bulunmamaktadır. Size örnek olması açısından bugün sizlere nasıl Undertale'ı bedava oynadığımı göstereceğim. Reiden uygulamasının arama kısmına Undertale yazıyorum. Gördüğünüz gibi oyun çıktı. Şuradan kütüphaneye ekle butonuna bastığım zaman otomatikman kütüphaneme ekleniyor. Gördüğünüz gibi Undertale bende yok. Tekrar Reiden'e geldiğim zaman şuradan Steam yeniden başlat butonuna bastığım zaman Steam otomatikman kapatılıp tekrardan kendi kendine geri açılıyor. Undertale arkada inerken ben de size Discord sunucumuzdan bahsedeyim. Discord sunucumuzda iki binden fazla üye bulunmakta. Ayrıca müş-, yüzden fazla da müşteri yorumları bulunmakta. Eğer emin olmak isterseniz Discord sunucumuza gelip müşteri yorumları kısmına bakabilirsiniz. Aynı zamanda Reiden'in internet sitesi de mevcut. İnternet sitesinden paketlerin fiyatlarını ve fiyatlara göre gelen özellikleri gö- öğrenebilirsiniz. Şimdi size kanıt olması açısından oyunu açıp birazcık oynayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi oyun sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Ayrıca Discord'a gelip ticket açtığınızda Sykura'dan geldik yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka arkadaşlarınızı bu dertten kurtarmak istiyorsanız videoyu onlarla paylaşmayı unutmayın. İyi oyunlar dilerim.